Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft Pocketion Alpha Build e, yedi oynuyoruz. sıfır nokta on dört nokta sıfır. Hemen şu altımızda kazalım. Bir maden bulmuştum arkadaşlar. Ölüyordum. Çok az canım kaldı. Şuradan atlayalım. Ondan sonra şuraya gidelim. Burada niye böyle düşmeye inşallah. Eyvah, bak burası sanki elametli bir şey. Uf, tamam gördüm. Ölüyormuşuz az daha. Bayağı bir şey var şurada. Hayır. Ölmedik. E niye eğildik ya biz? Ha, buradan çıkılıyor. Buradan da çıkılıyor aslında. İyiymiş. Şuradan şöyle gözükecek yerleri kazalım ya. Şurada çıkılacak. Hem çıkma yolu yapalım. Iron buldum. Iron buldum. Ben bunu kazalım. Kırıl kırıl hadi. Kırıldı. Yani, ya kazma yapalım yani şöyle. Taş kazma yapalım, onunla uğraşamam. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Şunu koyalım, şunu basalım. Hemen bir taş kazma. Ondan sonra şunu alalım. Hem israf etmemiş oluruz. İsrafa karşıyız. Bayağı bir iron'um olacak arkadaşlar. Ondan sonra hemen ocak yapalım. Ama yok ya, ilk bir maden kasalım. Ondan sonra şey yaparız, ev. Kömür alalım. Kömür çok ihtiyaç var şimdi ilklerde. Kömür çok ihtiyaç oluyor. Evet, kırıldık. Kırıldı. Kömürleri kazarsanız iyi olur arkadaşlar. Çünkü e, meşale yaparsanız hem, hem de daha iyi oluyor aydınlatmak için. Bir de bazen böyle X P çıkıyor. X P çıkıyor, hem level kazandırıyor. Evet evet. Ya, bir tane yapayım hemen. Nerede o ya? Lever what? He pardon. Ne basacağız? Çubuk mu lazım? Aynen, bizim çubuk yok. Şöyle sekiz. Tamam yeter bu kadar. Kırıl. Kıralım şunu. Şöyle. Şunu şuraya alalım. Burada bir şey var mı?
Şuraya bir inmek istiyorum. Şuraya şöyle yavaşça koyamıyoruz ki. Heh. Elametli bir şey var. Bence. Oğlum bu ne? Oha! Gidiyor da gidiyor. Oğlum ben çıkmam lan oraya. Burası kalsın. Ben buraya sonradan gelirim. Korkunç. Korkuyorum. Bir şey çıkar mı kar? Zombi. Ha kömür. Lan kömürlerim niye düşmüş oraya diyorum ben de. Şuradan çat çat. Bas bas. Şuradan karşıya atlarız herhalde. Evet. Oha, buraya nasıl çıkacağız? Böyle merdivensi bir şey yapalım. Bam. Çıktık. Çıktık. Şuraları kazmamız lazım. Ay. Durun bir dakika. Oğlum ya niye böyle çıktık? Heh tamam. Çıktık hemen ya. Buradan bakılınca şey ya. Buradan bakılınca bayağı gözüküyor. Şuraya da. Allah, yanlış yere koyduk. Tamam. Öyle işte. Bir tane koyun bulalım ya. Akşam olmaya başladı. Koyun keselim de. Domuz. Onu öldürek. Gel buraya. Neredesin? Öldü. Alırız domuz etini. Bir şey var mı ya? Bakalım. Abi ya böyle ormanları sevmiyorum. Gözükmüyor hiçbir şey. Siktir, atlayamadık. Hayır. Hayır. Olamaz. Akşam oluyor. Şimdi Nana'yı gördük. O ne lan? Ay bir şeye benziyor. Parlaklığını açak ya. Tamam. Bas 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 bas. Koyun bulmam lazım.
Bence koyun yok ya burada burada. Şuraya karşı atlayabilir miyim? Bir dakika. Denemeden bilinmez de. Allah düştüm. Bas bas bas. Bir koyun keselim ya. Deli devane gibi dolaşıyoruz. Ha. Allahu Ekber. Lan! Lan! Heh, öl. Elametli elametli şeyler var ya. Ölme! Oh. Ölüyordum vallahi. Abi deli devane gibi dolaşıyoruz ya. Bu nasıl harita? Aha mağara buldum. Oo, bu mağaraya yaparız ev. Küçük bir mağara ama. Oo aynen bak burada bayağı bir şeyler var. Küçük. Şöyle çekelim üstten. Arkadaşlar burada da videomuzu sonlandıralım. Ve başka videoda görüşmek üzere. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.